Ben Ahmet. Ankaralıyım. Bilgisayar mühendisliğinden mezun oldum Karabük Üniversitesi iki bin on altı yılında. Şu anda Trendyol'da DevSecOps takımında takım lideri olarak çalışıyorum. Onun öncesinde de Bilim Teknoloji ve Arkitek firmalarında çalışmıştım. Uygulama güvenliği analisti olarak. Hani bilgisayar mühendisliğinden mezun olduktan sonra çalışabileceğiniz birkaç alan var. Ben birazcık daha siber güvenlik alanında çalışmak istedim. Mezun olduktan sonra Bilim Teknoloji firmasında çalışmaya başladım. Uygulama güvenliği analisti olarak. Orada üç yıl çalıştıktan sonra Arkitek firmasına geçtim. Yine siber güvenlik mühendisi olarak. Orada da geliştirilen uygulamaların güvenlikleriyle ilgileniyordum. Son olarak da şu anda bulunduğum pozisyona geldim. E, Trendyol'da Application Security takımına geçtim. Sonrasında da orada e, DevSecOps takım liderliğine yükseldim. Elde edilen bütün başarılar aslında kimsenin tek başarısı olmuyor. Çünkü bir ekiple her zaman iş yapıyoruz. Arkadaşlarımızla beraber çalışıyoruz. Hani çok büyük insanların, çok büyük toplulukların emeği var. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yıllarında Türkiye'nin de dahil olduğu NATO'nun Locked Shield etkinliğine hani Türk personelinin bir e, temsilcisi olarak e, bulunmak benim için oldukça gurur vericiydi. Eğitimler alırken bu iş dünyasında nerede e, işime yarayacağı çok fazla anlayamıyorsunuz aslında. Ben birazcık da bir iki yıl geçtikten sonra bunu algılamaya başladım. Çünkü siber güvenlik alanında çalışmak demek aslında bir şeyin güvenliğiyle ilgileniyorsanız onun bütün süreçlerini bilip altındaki temel problemleri, akışları aslında bulabilmeniz gerekiyor. Network paketlerin iletilmesinden tutun da çok basit yazılım bug'larının bulunmasına kadar aslında aldığım eğitimin bana o noktalarda fayda sağladığını söyleyebilirim. Tavsiye olarak şunu verebilirim. Evet, bir eğitim kariyeri var ama özel sektörün bizden beklentileri çok farklı. O noktada hani sektörün ihtiyaçlarını ne kadar erken anlayabilirsek, ona göre okulda öğrendiklerimizi ürün haline, firmaların isterleri haline getirebilirsek istediklerimize başarıya o kadar erken ulaşırız.